dört yüz bin dolarlık yasa dışı malı bir uçağa nasıl sokardınız? Doğru cevap tabii ki yapmamalısınız olacak ama bazı suçlular bunu denediler. Üstelik bunu hayal edebileceğiniz en tuhaf yollarla denemişlerdi. Peki hiç burger kılığına girmiş bir kaplumbağa ya da ölmüş kocasıyla uçağa binen bir kadın gördünüz mü? Şimdiden şaşırmaya başladıysanız hazır olun. Çünkü birazdan tarihin en tuhaf olaylarına bakacağız. Gümrük mumyası. iki bin sekiz yılında Miami Havalimanı'ndaki polisler gümrükten mumya geçirmeye çalışan birini yakaladılar ve bu neredeyse üç bin yıllık bir mumyaydı. Bu lahit Prens Imezi isimli üst düzey bir Mısır asilzadesine aitti ama içinde hiçbir şey yoktu. Yine de bagaj bandında yirmi birinci hanedanlığa ait bir tabut görmek herhalde sizi de şaşırtırdı. Haksız mıyım? Polisleri şaşırtan şey ise bu tuhaf eserin nakliye belgelerinin eksik olmasıydı. Sonuçta antik bir lahiti ta Mısır'dan Miami'ye getirirken bir ton belge veya en kötü ihtimalle Mısır hükümeti tarafından yurt dışı çıkış izni belgesi verilmiş olması gerekirdi. Ama hayır, bunların hiçbiri yoktu. Araştırmayı derinleştirince lahitin zaten bin dokuz yüz yetmişlerde Mısır'dan kaçırılmış olduğunu keşfettiler. Yıllarca yerin altında gizli kaldıktan sonra iki bin yedide bir süreliğine İspanya'da sergilenmiş ve muhtemelen kaçakçısı yeni alıcı için bu lahiti gizlice A B D'ye sokmaya çalışıyordu. Neyse ki geç de olsa adalet yerini buldu ve lahit iki bin on yılında Mısır'a iade edildi. Şimdi geriye çaldıkları şeyleri geri vermek için Britanya Müzesi'ni ikna etmek kalıyor. Özgürlük Çantası. Kaçakçılık hayatından neden uzak durduğumu bilmek ister misiniz? Ben hapis hayatına uygun biri değilim. Çünkü hapishanede fast food yok ve benim o patates kızartmalarına her zaman ihtiyacım var. Üstelik parmaklıklar ardına geçmek için hevesli olmayan tek kişi ben değilim. İbrahim Jose Vargas Garcia dokuz ay sekiz aylık cezasını Venezuela'daki Jose Antonio Anzoátegui hapishanesinde çekiyordu ve buraya araba hırsızlığı suçu yüzünden düşmüştü. Ama İbrahim artık yeter diyerek oradan kaçabilmek için ustaca bir plan yaptı. Tabii her şey umduğu gibi gitmedi. Sevgilisi Antonieta Robles Sauda İbrahim'i ziyarete geldiğinde gardiyanlar kadının neden yanında dev gibi bir pembe valiz getirdiğini anlamamışlardı. Görüşmeden ayrılırken bavulu hareket ettirmekte zorlanıyor gibi görününce şüpheler arttı. Gardiyanlar kadını durdurdular ve valizi açtıklarında İbrahim'i içeride kıvrılmış bir şekilde buldular. Hiç vakit kaybetmeden yaptıklarını uzun uzun düşünebilmesi için onu hücresine geri götürdüler. Üstelik artık bir daha ayrı kalmak zorunda kalmayacaklardı. Belki de bitişik hücrelerden istemeliler. Bu arada hazır lafı açılmamışken videolarımdan hoşlanıyorsanız beğen ve abone ol tuşları sessiz bir şekilde sizi bekliyor. Belki kullanmak istersiniz. Hadi biz devam edelim.
Yılan kaçakçısı. Yaban hayatının dünyadaki en değerli dördüncü yasa dışı ekonomi olduğunu biliyor muydunuz? Suç piyasası bundan her yıl ortalama yirmi milyon dolarlık bir gelir elde ediyor. Sebebi basit. Birçok hayvanı bireysel olarak sahiplenemiyorsunuz. Bu da kaçakçıların bu hayvanları fahiş fiyata satmalarına sebep oluyor. İşte Norveçli bir adam bunu ben de yapabilirim dedi ama gümrükte yakalandı. Çünkü polisler adamın kıyafetinin altında bir şeyin sürekli hareket ettiğini fark ettiler. Tabii eminim adamın ne sakladığına hazır değillerdi. Vücudundaki düzenekte çorapların içinde kıvrılmış halde duran on dört tane piton vardı. Ama bunlar henüz yavru oldukları için adam için herhangi bir tehlike oluşturmuyordu. Bu kadarla bittiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Polisler adamın pantolonunu indirmesini istediklerinde bacaklarına bantlanmış ve içinde albino gecko kertenkeleleri olan on kutu daha buldular. Neden diyecek olursanız Norveç'te sürüngenlerin çoğunun evcil hayvan olarak beslenmesi yasak. Bu yüzden sürüngen kaçakçılığı burada bayağı yaygın. Bu adama ise sağlam bir hapis cezası verdiler. Yumurta şakası. Yasa dışı kurye olmanın en büyük riski tabii ki yakalanmaktır. Jeffrey Landrum isimli bu adam içinse her yerden topladığı yumurtaların sağlam kalmasıydı. iki bin on sekizde Londra'nın Heathrow Havalimanı'nda vücuduna sarılmış on dokuz nadir kuş yumurtasıyla yakalandı. İşte tam olarak böyle. Jeffrey on yedi nadir şahin yumurtasını, bir kartal ve bir akbaba yumurtasını bu şekilde saklamaya çalışmıştı. Ayrıca yanında getirdiği kuluçka makinesinde iniş yapmadan hemen önce çatlamış iki yavru vardı. Kuş kara borsasında bu yumurtalar yüz yirmi beş bin dolar gibi akıl almaz fiyatlara alıcı bulduğu için bu yaygın bir kaçakçılık yöntemi. Üstelik bu bizim Pablo Escobar'ın ilk yakalanışı da değil. iki bin on yılında Dubai'de durdurulmuş ve karnına bağlı on dört gökdoğan yumurtasıyla yakalandığı için otuz ay hapis yatmıştı. iki bin on beşte ise Patagonya'dan doğan yumurtaları çalarken yakalanmıştı. Bu kadar olaydan sonra paranızı güvence altına almak için daha akıllıca çözümler düşünürdünüz değil mi? Jeffrey ise meselenin para olmadığını ve kuşları korumaya çalıştığını söylüyor. Sebep olarak doğal ortamlarının ağaç kesimi sebebiyle bozulmuş olmasını öne sürüyor. Tabii bu kuş beyinlinin düşünmediği şey şu. Bu yumurtalar çatladığında yavruların elle büyütülmesi gerekecek ve bir kez insanlar tarafından büyütüldüklerinde onları doğaya geri göndermek imkansız hale gelecek. Özrü kabahatinden büyük. Mırkemmel suç. İster köpek ister kedi olsun. Hepimiz evcil hayvanlarımızı seviyoruz. Ama kedi meraklısı bazı insanlar büyük kediler için büyük paralar harcamaya hazır. iki bin yirmi iki yılında Tayland polisi bir otoparkta kaçakçıları dört aylık bir kaplan yavrusunu satmaya çalışırken yakaladı. Hadi bunu aldınız. Güvenlikten nasıl geçireceksiniz? Bu bagaj bandında dönerken göreceğimiz ikinci tuhaf şey olurdu. Kaçakçının itirafına göre kaplanı komşu ülke Laos'tan bir arabanın bagajında getirmişler ve iletişimi Facebook hesabı üzerinden kuruyorlarmış. Bir kaplan yavrusu ne kadar diye merak ediyorsanız bu yavru için on iki bin dolara yakın para istemişlerdi. Siz birikimlerinizi saymaya başlamadan önce söyleyeyim. Tayland'da kaplan sahibi olmak bin dokuz yüz doksan ikiden sonra yasaklandı. Tabii bu durum Piyawan Palasan isimli bu kadını yine de durdurmadı.
İran'a yapacağı uçuş için check-in yaptığı sırada görevliler onun tuhaf davrandığını fark ettiler ve bavulu biraz fazla büyük görünüyordu. Görevliler valizi tarayınca içerisinde peluş kaplan oyuncaklarının arasına gizlenmiş iki aylık bir kaplan yavrusu buldular. Tabii ufaklık kendisini bayıltmak için verilen ilaçtan dolayı hala uyuyordu. Ama neyse ki herhangi bir şekilde zarar görmemişti. Piyavansa dört yıllık hapis cezası almıştı. Kaçak kütük. iki bin on beş yılında bir Rus kaçakçı grubu beş yüz bin tane Belarus sigarasını oyulmuş bir ağaç gövdesinin içinde kaçırmaya çalışırken yakalandı. Bu sigaraları İngiltere ve Almanya'ya kaçıracaklardı. Çünkü buralarda vergi fazla olduğu için bir paket sigarayı ortalama on beş dolara satabilirlerdi. Belarus'ta ise bu sigaralar sadece bir buçuk dolar. İşte bu yüzden sigara kaçakçılığı çok yaygın ve Avrupa ülkeleri her yıl ortalama on milyon dolarlık bir vergi kaybı yaşıyorlar. Rus kaçakçılara geri dönecek olursak bir şeyi atlamamış olsalardı belki paçayı kurtarabilirlerdi. Çok küçük bir detay. Açıkçası bunun için çok zeki olmaya gerek yok. Herhangi biri bir ağaç gövdesinin sigara paketlerinden çok daha ağır olacağını bilir. Haliyle görevliler kütüğün tüy kadar hafif olduğunu fark ettikleri için şüphelenip kütüğün içine bakmışlardı. Oturaklı plan. iki bin yirmi birde on sekiz yaşındaki bir kız kullandığı siyah aracıyla A B D-Meksika sınırını geçmeye çalışırken devriye köpeği arabanın arka koltuğunun altına saklanmış şüpheli bir şey hissetti. Polisler arka koltuğun minderini kaldırdıklarında içinde kırk sekiz yaşında bir adam buldular. Burasının hem havasız hem de ne kadar sıcak olabileceğini tahmin ediyorsunuzdur. Bence bu biraz amatör işi. Profesyonellerin ne yaptığını bilmek ister misiniz? Onlar koltuğun ta kendisi oluyorlar. iki bin yirmi birde Enrique Aguilar Kınçula parlak bir fikir buldu ve kendini bir koltuğun içine yerleştirdi. Şu manzarayı gören polislerin ne tepki verdiğini görmek isterdim doğrusu. Balıklı pantolon. Uçakla yolculuk yapacaksam rahat olmam lazım. Eşofman altı, kapşonlu üst ve spor ayakkabı kombinasyonu benim için en uygunu. Ama bazıları bunu tercih ediyor. İşte Sharon Naismith Singapur'dan Melbourne'e giden uçuşta bunu giydi. Bunda on beş tane içi su dolu torba ve içerisinde toplamda elli bir tane balık vardı. Üstelik bazı balıklar büyüktü. Mesela torbalardan birinde kedi balığı vardı. Bir diğerinde ise Aravana isimli fiyatı otuz yedi bin beş yüz dolar olan bir balık vardı. Peki Sharon nasıl yakalandı? Sıra beklerken görevliler Sharon'ın bel altından gelen sürekli bir su çırpınma sesi duydukları için şüphelendiler ve eminim ki böyle bir şey beklemiyorlardı. İlginç bir şekilde sadece dokuz aylık kamu hizmeti cezasıyla kurtuldu. Gizleyen araba. Yapmazsınız ama yaptığınızı varsayalım. Arabanıza bir şey saklamaya çalışsaydınız nereye saklardınız? Koltuğunuzun altına mı, torpido gözüne mi? Bence ikisi de kötü fikir değil ama Black Sheep Innovations isimli şirketin bu araç için yaptığı modifiye kadar iyi değil. Şuna bir bakın.
Hiç fena değil değil mi? Bu aracın stop lambalarını gizli bir bölmeye sahip olacak şekilde modifiye etmişler. Ancak eminim bunu kriminal işler yapılsın diye yapmamışlardır. Söylediklerine göre bunu şahsi tabancalar, alet edevat ve balık tutma eşyaları için tasarlamışlar. Tabii yanlış ellere geçerse eminim farklı işler için kullanılırdı. Yine de bugüne dek gördüğüm en etkileyici modifiye değil. Bir de şuna bakın. Bunun mimarı hangi usta tamirci bilmiyorum ve ne sakladıklarına gelirsek ee, söylemesi biraz zor. Yasal kısıtlamalar sebebiyle biz buna para diyelim ve fazla dikkat çekmeden devam edelim. YouTube polisiyle başım derde girsin istemiyorum. Altın saçlar. Görüntüler Türkiye'den yurt dışına kalkış yapan bir uçağa ait. Bu bandajlar kafalarına bir şey düştüğü için değil, saç ektirdikleri için sarılmış. Ancak hiçbiri Magrub Akbar Ali ve Zubeyir Hassan Rafiuddin kadar dikkat çekici değildi. İkilinin tuhaf saç stili Hindistan'daki Chennai Uluslararası Havalimanı'ndaki polislerin dikkatini çekti ve ikili sorguya alındı. Anlaşıldı ki bu perukların altında kafalarına bantlanmış altı yüz doksan beş gram altın varmış. Tabii hepsi bu kadar da değil. Görevliler aramaya devam ettikçe daha fazla altın buldular. Çoraplarının içinde ve hatta ee, şey neyse dilim söylemeye varmıyor ama bence anladınız. İşin ilginci bu olaydan sadece iki gün önce benzer bir olay yaşanmış ve üç adam peruklarının altında altın sakladıkları için tutuklanmıştı. Uçaklık atıştırma. Uçuş henüz yeni başlamışken karnınızın guruldamasından daha kötü çok az şey var. Bazen uçak yemeği tam olarak sizi kesmez. Bu yüzden iki bin on dokuz yılında bir Alman yolcu Berlin'deki Schönefeld Havalimanı'nda uçağa alışılmadık atıştırmalıklarıyla binmeye çalıştı. Elinde bir kutu Etual Patisserie yazan bir şey taşıyordu. Ancak daha yakından incelendiğinde görevliler kruvasanların biraz tuhaf göründüğünü fark ettiler. Sadece ben mi yoksa size de mi kaplumbağa gibi göründü? Yolcunun söylediğine göre onlar çikolatalı kruvasanlardı ama tabii ki bu yalan. Aslında bunlar gizlice sokmaya çalıştığı üç tane canlı Fas kaplumbağasıydı, kruvasan değil. Kendisine elli üç bin dolarlık kefalet bedeliyle dört yıl hapis cezası verildi. Tabii bu olay birinin evcil hayvanları kullandığı en cüretkar olay değil. Li adındaki Çinli bir adam evcil kaplumbağasını bir burgerin arasına koyarak gizlemeye çalışmıştı. Zhangjiakou Baiyun Uluslararası Havalimanı'ndaki güvenlik ekibi bunu tespit ettiğinde bile Li hala bu sadece sıradan bir burger diyordu. Oğlum kolları bile taşmış, görmüyor musun ya? Uçak modu. Uçaklarda uçuş modunun neden gerekli olduğunu bu adama bakınca daha iyi anlayacağınıza eminim. Metal dedektörden geçerken yakalanan bu adam Hong Kong'dan Çin'e telefon kaçırmaya çalışıyordu. Bu Çinli adamın vücuduna bantlanmış şekilde doksan dört tane iPhone bulundu. Hatırlarsanız iki bin on beşte iPhone beş S ve altı S bayağı popülerdi ve bu telefonları Çin'de bulabilmek neredeyse imkansızdı. Bu yüzden kaçakçılar Hong Kong'dan Çin'e mal kaçırarak çok para kazanıyorlardı. Bu doksan dört telefonsa yaklaşık elli bin dolara satın alınmıştı ama çok daha fazlasına satılacaktı. Üstelik polis bu adamın geçmişini incelediğinde aslında eşya kaçırma konusunda uzun bir geçmişi olan uzman bir suçlu olduğunu keşfetti.
Yol tutuşu. Uzun yola çıktığınızda olabilecek en kötü şeylerden biri lastiğin patlamasıdır. İşte Maria Isabel Moreno Meksika'nın Las Cruces şehrine doğru yola çıktığında lastiğinin asla patlamayacağı dahiyane bir yol buldu. Tabii bu yol onun hapse girmesine sebep oldu. iki bin yirmi model Ford Explorer aracıyla giderken rutin yapılan bir çevirmeye takıldı. İlk başta tabii ki bir şey bulamadılar ama narkotik köpekleri sürekli lastiği koklayınca çok şüphelendiler. Çünkü koku sıcak kauçuk kokusundan çok daha fazlasıydı. Polisler önce lastiği yoğunluk ölçerle taradılar ve ardından lastiğin içini açtıklarında yetmiş beş kilo e, Meksika otu buldular diyelim. Aslında kekik de diyebilirdim. Her neyse, bu malın piyasa değeri yüz otuz bin doların üzerindeydi. Bu mallara hemen el kondu ve Maria ifadesinin alınması için polis merkezine götürüldü. Galiba dahiyane planı patlak verdi. Kaçak aile. Arkadaşlarınıza yurt dışına çıktığınız tatilden söz ederken bazen şakayla karışık beni de bavula koyup götürün diyenler olur değil mi? Bu tabii ki sadece şaka. Yani öyle olmalı diye umuyorum. Yani kimse gerçekten de bunu ee, galiba bunun nereye varacağını biliyoruz. İki ebeveyn sekiz yaşındaki çocuklarını Fas'tan Kanarya Adalarına onu bir bavulun içine saklayarak kaçırmaya çalıştı. Daha doğrusu bunu yapmaları için birini tuttular. Şöyle ki hem anne hem de baba aylar önce yasal olarak çoktan taşınmışlardı. Ama oğulları Adau Auttara'yı finansal sebeplerden dolayı getirememişlerdi. İlk başta çocuklarını yasal yollarla getirmeyi denediler. Ancak yetkililer onlara gelirlerinin ulusal gerekliliğin altında kaldığını söyledi. Bu yüzden Adau'nun babası ailesini bir araya getirmek için tatsız bir yönteme başvurdu. Kaçakçılar. Tabii babanın oğlunu ülkeye getirmek için tuttuğu kişilerin onu bir kadının bavuluna tıkmayı planladığından haberi yoktu. Neyse ki Adau X-ray'de fark edildi ve tehlikeli bir yolculuğa çıkmaktan kurtarılmış oldu. Üstelik bir ay sonra aile adalarda yeniden bir araya geldi. Çünkü adanın kontrolünü elinde tutan İspanya aileye bir yıl izin vermiş ve bu süre içinde bu sorunu çözmenin bir yolunu bulmalarını istemişti. Umarım bu korkunç deneyimden ders almışlardır. Fark edilmeyen. Şimdiye kadar insanların uçağa sokmaya çalıştığı birçok şok edici şeyler gördük. Ama bunlar Gita Jarent ve kızı Anke Anusik'in yakalandığı John Lennon Havalimanı'ndaki olayla kıyaslanamaz bile. Berlin uçuşu sırasında telaşlı şekilde check-in yaptırmaya çalışıyorlardı. Gita, tekerlekli sandalyedeki kocası doksan bir yaşındaki Kurt Willy Jarent'ı itiyordu. Ancak memurlar adamın bir kütük kadar cansız olmasına kayıtsız kalamadılar. Çünkü baya baya hareketsizdi. Yani bildiğiniz duvar gibi tepkisiz. Üstelik taktığı kocaman siyah gözlükler sebebiyle yüzünden de pek de bir şey anlayamıyorlardı. Memurlardan biri öne çıkıp adamın nabzını kontrol etmek isteyince olanlar oldu. Nabzı atmıyordu. Kurt resmen buz gibi ve teni nemliydi. Çünkü adam ölüydü. Dahası ceset incelendikten sonra aslında on iki saattir ölü olduğu tespit edildi. Gita ve Anke ölmüş birini bildirmeme suçundan tutuklandılar. Ama onlara göre taksiyle havalimanına bir saatlik mesafedeki evlerinden gelirken Kurt hala yaşıyordu. Yani tabii ki solgun ve bitkin göründüğünü fark etmişlerdi ama sadece çok yorgun olduğunu düşünmüşler.
Gerçekte ise Kurt bu hayattan yorulup çoktan büyük uykuya yatmıştı bile. Söyledikleri ne kadar doğruydu bilmiyorum ama sonrasında serbest bırakıldılar. Olağan dışı şüpheliler. Birkaç saniyeliğine dedektiflik yapıp yasa dışı kaçak malları ülkeye soktuğunu düşündüğümüz birini teşhis etme konusunda yardımınızı isteseydim bunlardan hangisini seçerdiniz? bir mi, iki mi, üç mü, dört mü yoksa beş mi? Eğer beşinciyi seçtiyseniz haklıydınız. iki bin yedi yılında Avustralya gümrüğü, Bay Patates Kafa olarak bilinen bu oyuncağın arka kısmına saklanmış üç yüz gram yasa dışı tablet buldu. Arka kısmı derken anladığınız şekilde değil tabii canım. Gerçekten de arkasındaki bir bölmeden bahsediyorum. Uzmanlara göre bu malın piyasa değeri otuz bin dolar civarındaydı. Ve videonun sonuna geldik. Suçla mücadeleyle geçen uzun bir günün ardından biraz dinlensek iyi olur değil mi? Peki sizi en çok şaşırtan bunlardan hangisi oldu? Yorumlarda buluşalım ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.